Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere çıtı pıtı gösterişli muhteşem bir oyanın anlatımını yapacağım. Umarım beğenir, sizler de yaparsınız. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örgü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Zil butonunu açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hemen modelimin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, modelimin yapımına hemen geçelim. Bu şekilde zürafamı kumaşımın kendi rengiyle hazırladım. Sizler de yazmanızı yaparken bu şekilde kendi rengini kullanabilirsiniz. İlk aşaması da kendi rengiyle yapacağız. Bu şekilde şuralarına çiçek konduracağız. Arada üç tane dağ bıraktım. Hemen dördüncü dağımızı yapalım. Küçük dağlarımızı. İki tane zürafamı yaptım. Hemen geriye ipimizi atıyorum. Bir zürafam kaldı. İçine geri ipimi alıyorum. Hemen buraya üç tane kiprik yapalım. Şöyle kipriklerimin boyunu önce ayarlayalım arkadaşlar. Ondan sonra ipimizi sıkıca yukarı doğru çekelim. Bu ipimizde de kırışma olunca biraz gerdirirsek açılıyor arkadaşlar. Şöyle iyice gerdirin ipinizi. Hemen üçüncü kipriğimi de yapıyorum. Aynı boyutta üç tane kipriğimizi hazırladım. Şimdi bunu şöyle ayarını yaparak yandaki zürafama şu şekilde iniyorum. Şimdi buraya tekrardan küçük dağlarımızı yapacağız arasına. Arası sıkı derseniz siz dört tane de yapabilirsiniz. Hemen yandaki zürafama da indim. Modelimi yeni öğrenen arkadaşlar da kolaylıkla yapabilir arkadaşlar. Hem gösterişli hem de yapımı kolay.
Hemen hep birlikte bunu da tamamlayalım. Hiç arada zürafa boşluğu bırakmadan ilerliyor arkadaşlar. Bu şekilde üç tane küçük dağlarımızı da hazırladım. Dördüncüye de modelimizi yapıyoruz. Yine iki tane zürafamızla hiç arada boşluk olmadan bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle ipim çıkardık. Yine bu tepesine üç tane kipriğimizi şöyle yapıyorum. Modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Hemen yandaki zürafama da şöyle inelim. Sonra ben bunu biraz yapayım, tamamlayayım. Çiçeğimizin yapımıyla geleyim. İlk aşamamı bu şekilde ilerlettim. Modelimi çıkarmak için bu kadar yeterli. Evet, bugünkü modelimin tamamı bu şekilde olacak. Böyle çıtı pıtı gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir model arkadaşlar. Bu şekilde hemen yapımına başlayalım. Ee, sarı rengimizle başlıyorum. Bu kipriklerimizin içine sarı rengimle böyle ufak kiprik yapacağız. Hemen şu ipimi önce keseyim. Elimin altından. Hemen yandaki kipriğime de geçiş yapıyorum. Aynı şekilde buraya da Bu şekilde sarı rengimle kipriklerimi tamamladım. Şimdi iplerimi şöyle dip kısmından kesiyorum. İplerinizi sıkı çekerseniz açılma olmaz arkadaşlar. Düğümlerini sıkı atın. Sarı rengimi bu şekilde tamamladım. Hemen şu yeşil rengimle buraya üç tane kiprik yapacağız bu sarı rengimin içine. Yani burayı da yaprak şeklini aldıracağız. Çiçeğimize şöyle çimen, yaprak iki şekilde de ne dersek arkadaşlar yaprak şeklinde alır, çimen de olabilir. Çiçeğimize şöyle biraz canlılık katalım. Evet, bu şekilde yeşil rengimin işi de bitti. Buradan iplerimizi temizleyelim. Tekrardan pembe rengimi alıyorum. Bu pembe rengimle buraya bu ipimi tutturuyorum. beş tane kiprik çalışacağız arkadaşlar. Şöyle önce kipriklerimizin ayarına dikkat edelim. Ondan sonra ipimizi çekelim.
Şöyle yandaki kipriğimize tutup ondan sonra ayarını yapıp ipimizi sıkılayalım arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapıyoruz. Kipriklerimi bu şekilde tamamladım. İpimizi de yine dip kısmından keselim. Şimdi bu pembe rengimizin üzerine bu ipimi takmamışım arkadaşlar. Ben ipimi taktım arkadaşlar ve geldim. Şimdi kipriğimin içine hemen bu ipimizi tutturdum. Buraya ufak ufak pıtırcıklar konduracağız. Bu şekilde bu iplerimizi temizleyeceğim. Geçiş yaptım. Böyle her kipriğimin içine ufak pıtırcık koyalım. Şöyle sık iğne. Hemen buradan iplerimizi de temizleyelim.
Evet, bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Burayı da dilerseniz şöyle ufak bir çakmak tutabilirsiniz. Şöyle üzerine hafif, şöyle pıtırcıkların üzerine hafif şöyle gezdirebilirsiniz. Dikkatli bir şekilde. Evet, bugünkü modelim bu şekilde arkadaşlar. Ben hepsini tamamlayayım. Şöyle bitmiş haliyle tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de bu şekilde sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli şahane bir modelim oldu. Ben severek çalıştım. Umarım sizler de yapar dener. Bolca siparişlerinizi alırsınız bu güzel modelimle. Şöyle duruşuna da bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin fiyat kısmına geçelim. Ee, bu şekilde bu sıklıkta en az yedi yüz T L'den başlamalı. Tabii bu benim fikrim. Sizler dilediğiniz e, fiyatlara da yapabilirsiniz. Ben en az fikrimi söylüyorum. Sadece bu söylediğim fiyat işçilik fiyatı arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Zil butonunu açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Bu güzel modellerimi kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olun, bana destek olun. Ve ileriye dönük güzel tasarımlarımla geleceğim. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.